Üşüyor musun sen ya? Buz gibisin, aman dikkat et Doğa.
Şirkete yıldırım düştü. Haberi yok.
İstediğin zaman Abdullah'ı alıp götürebilirsin baba.
Bize yemeğe geliyorlarmış.
Abimin adeti değildir böyle.
Herkes bir çeşit.
Sence bizim sevgimiz bir bebeği büyütmeyi hak etmiyor mu?
Kızılcık Şerbeti.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğeni atmayı da unutmazsanız sevinirim. En azından yorum yaparsanız dizi hakkında konuşabiliriz. Evet arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti yeni sezonu, yeni bölümü, yeni günü demeyelim, aynı gününde devam ediyor ve yeni fragmanıyla karşınızda arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Yorumlarda bunları konuşalım, tartışalım. En azından diziyi ne kadar özlediğimizi beraberce bilelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.